İhtiyaç belirleme yaklaşımları. İhtiyaç belirleme yaklaşımları, ihtiyaçların saptanması aşamasında kullanılacak yöntemler ve teknikleri belirlemeyi amaçlayan bir konudur. İhtiyaç belirleme yaklaşımları şunlardır. Analitik yaklaşım: Gelecekte ortaya çıkması muhtemel durumlardan yola çıkarak ihtiyacın belirlenmesidir. Eleştirel düşünceden yola çıkılarak çözüm aranılır. Betimsel yaklaşım, bir nesne ve olgunun eksikliği ile ortaya çıkan sorun, fark ya da azalma ile var olması durumundaki iki olasılığın faydasına göre ihtiyaç belirlenir. Demokratik yaklaşım: İhtiyaç, toplumdaki baskı gruplarının arzusuna göre ortaya çıkar. Toplumdaki çoğunluk ne isterse o alanda çalışma yapılır. Farklar yaklaşımı, olması gereken ile mevcut durum farkını ifade eder. Beklenen beceri düzeyi ile var olan beceri arasındaki farkın bulunması ile ihtiyaç tespit edilir. Bu farkına boyutuna göre problem olup olmadığı gözlemlenir. Bu farkın boyutu bireyde bir yeterliliğin, problemin varlığını ya da yokluğu ortaya koyar.